Dostlar herkese selam. Evet, bugün Boer keçisini inceleyeceğiz. Özellikle Boer keçisi benim de çok ilgimi çekti ve sizlerden gelen birçok soru ve birçok istek üzerine Boer keçisini özellikle sizin için incelemeye karar verdim. Buraya da kendi ellerimle Boer keçisinin çizimini yaptım. Gördüğünüz gibi surat beyaz, sonra burada bir kahverengi bölüm var. Kulaklar oldukça uzun. Daima boynuzlar arkaya doğru sarkıyor. Fakat muazzam bir ön göğüs var. Gördüğünüz gibi göğüs çeperi ve arkaya doğru baktığınız zaman çok geniş sallı bir hayvan ve çok da iyi kilo alan bir hayvan. Diğer en önemli özelliklerinden biri de canlı ağırlığı üzerinden yüzde altmış beş karkasa sahip. Yani kestiğinizde canlı ağırlığının yüzde altmış beşi kadar kısmı et ve kemik ve yağdan oluşuyor. Evet, bu konuyu bugün inceleyeceğiz. Her zaman olduğu gibi kanalıma abone olmayı, titreşimi açmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Hep beraber bu konuyu inceleyelim. Aslında Güney Afrika'da oluşmuş bu keçi, Boer keçi, Güney Afrika'dan gelen bir ırk ve özellikle üç tane kabile var Güney Afrika'da ve bu üç kabile tarafından üretiliyor. Bu kabileler de Namakaua, San ve Fuku kabileleri. Bu kabilelerde çoğaltılan bu Boer keçisi daha sonra dünyanın birçok yerine yayılıyor. Fakat bu keçinin oluşumunda özellikle Avrupa ve Hint ırklarının birleşiminden oluştuğu konusunda bazı fikirler var. Ama net bir şey yok. Ve bu ırk daha sonra Yeni Zelanda'ya, Yeni Zelanda, Avustralya'ya ve aynı zamanda Amerika'da özellikle Texas bölgesinde yetiştiriliyor. Az miktarlarda Avrupa'da var. Boer'in anlamı aslında Hollandaca bir kelime. Boer kelimesi çiftçi demek. Yani Boer daha sonra biliyorsunuz zamanında koloni olan Güney Afrika'da özellikle Hollandalılar, Hollanda çok yaşıyor. Ve orada yaşadıkları süre içinde işte bu keçiye böyle bir çiftçi keçisi olarak ismini veriyorlar. Boer, Boer keçisi bir et ırkı ve özellikle hızlı büyüyen bir et ırkı. Çok hızlı canlı ağırlık artışına sahip. Bu da bütün keçi ırkları içindeki onu et ırkı olarak güçlü bir konuma koyuyor. Genelde Boer keçisi yurt dışında özellikle büyütülen yerlerde genelde yurt dışında yirmi iki kilo ila otuz altı kilo canlı ağırlıklarda kesime gidiyor. Fakat bu ülkelerden ülkeye değişebiliyor. Örneğin böyle bir ırkı biz ülkemizde beslesek çok rahatlıkla elli kilolarda, hatta altmış yetmiş kilolarda ilginç bir şekilde Boer keçisi oğlakları iyi bakıldığında doksan günde otuz altı kiloya kadar ulaşabiliyorlar. Ancak kötü bakımda bu rakam doksan kilolarda on beş kilolara kadar düşebiliyor.
Fakat çok iyi bakımlarda otuz altı kilo gibi bir rakama ulaşıyorlar. Boer keçisi aynı zamanda özellikle büyük meralarda, büyük ranchlerde ve büyük alanlarda o meraların ya da o otlakların temizliğinde de kullanılıyor. Aynı zamanda bakım yapıyor. Yani dikenlerin ortadan kalkmasına yardımcı oluyor. Ve Boer keçisi iki ayağının üzerine kalktığı zaman yaklaşık bir metre seksen santime ulaşabiliyor. Özellikle şunu söylemekte fayda var. Dünya keçi nüfusunun çoğunluğunu, yani yüzde doksan yedisini Asya ve Afrika oluşturuyor. Ve bunların içinde de keçi üretiminde bir numara, yani üretimde keçi üretiminde yüzde otuz sekizde Çin birinci geliyor. Ve buradan da hareket edersek eğer, genelde büyük sürülere Çin, Yeni Zelanda ve Avustralya üretimini gerçekleştiriyor. Boer keçisinin daha küçük sürülerde yetiştirilen ülkeler içinde Meksika, Arjantin ve Almanya bulunuyor. Almanya'da ben gittiğim zaman orada yaptığım koyun seçimlerinde özellikle her sürünün içinde on tane, yirmi tane, otuz tane Boer keçisi ve melezlerini gördüm. Safkan olmasa da mutlaka bu keçilerin melezleri vardı. Bu benim çok ilgimi çekti. Zannedersem orada bir nevi bu keçilerle ilgili devlet desteği alıyorlar ya da diğer özelliği bakım açısından, mera bakımı açısından bu keçileri içinde tutuyorlar. Boer keçilerinin ömrü yaklaşık yedi sekiz yıl. Ancak tabii ki yedi sekiz yıldan daha uzun yaşayabiliyorlar ama özellikle baktığımızda verimli ömrü yedi sekiz yıl diyebiliriz. Çünkü sekiz yıldan sonra hastalıklara karşı olan direnci zayıflıyor. Bu keçilerin bir özelliği de hastalıklara karşı müthiş bir dirençlerinin olması. Ve dolayısıyla kolay kolay hasta olmuyorlar. Yılda bir doğuran Boer keçileri genelde ikiz doğurma olasılığı yüksek hayvanlar. Bakıldığı zaman da yüzde altmış oranında ikiz, yüzde on ila on beş oranında da üçüz doğuruyorlar. Doğum ağırlığına baktığımızda bu keçilerin doğum ağırlığı üç ila dört kilo arası. İkizler ve e, üçüzlerde de minimum üç kilolarda bu keçiler, oğlaklar doğuyor. yedi aylık olduklarında dişiler otuz beş kırk beş, erkekler de kırk ila elli kilo arası geliyor. bir yaşına girdiklerinde kırk beş ila altmış beş kilo olan dişiler erkeklerde elli ila yetmiş kiloya ulaşıyor. Gelişmiş ergenlik çağında olan hayvanlara baktığımız zaman bunların da yetmiş ila yüz kilo dişilerin Erkeklerin de tekelerinde doksan ila yüz otuz kiloya vardıklarını görüyoruz. Bu hayvanlarda özellikle tahılla besleme, aşırı besleme çok yağlanmalarına sebep olabiliyor. Onun için genelde e, otlaklarda e, verimli olan bu hayvanları tahılla beslerken de dikkat etmek gerekiyor. Boer keçilerinin oğlakları belli bir süre sonra anneleriyle beraber otlaklarda ya da meralarda otlamaya başlar ise o zaman canlı ağırlık artışları ortalama bir yıl boyunca ortalaması iki yüz gram günlük canlı ağırlık artışına ulaşıyorlar. Ancak kapalı sistemlerde bakıldığında bu rakam iki yüz doksan gramlara kadar ulaşabiliyor. Bu da bir keçi için oldukça verimli ve iyi bir rakam. İlk yüz günde iki yüz doksan gramları, üç yüz gramları bulan bu Boer oğlakları ancak yüz günden sonraki dönemde iki yüz altmış iki yüz yetmiş gram canlı ağırlık, günlük canlı ağırlık artışlarına iniyorlar. Boer keçilerin diğer e, güzel bir tarafı aslında her sezonda tekeye gelebiliyorlar. Dolayısıyla sezon dışı da kızgınlaşma ve her sezonda tekeye gelme özelliklerine sahip. Dolayısıyla e, kızgınlaşmaları için herhangi bir e, sıkıntı yok. Ancak özellikle Kasım ayından Ocak ayına kadar olan dönemde biraz daha zor kızgınlığa geliyorlar. Onun için takip etmek gerekiyor ve iyi besleme ve flushingle o dönemde de çok rahat e, tekeye gelebiliyor. Keçileri de birçok keçi ırkları gibi çok erken cinselliğe ulaşıyorlar. Yani aşağı yukarı e, erkekler dört ayda, dişiler altı ayda cinselliğe ulaşıyor. Ancak tabii ki şuna dikkat etmek gerekiyor Boer keçilerinde. Mutlaka belli bir kiloya ulaştığı zaman, yani annesinin dörtte üç kilo ağırlığına ulaştığı zaman e, çiftleşme gerçekleştirilebiliyor. Dolayısıyla birçok ırklar gibi, yani koyun ırklarındaki gibi böyle çok uzun sürede e, çiftleştirme için beklemek zorunda kalmayabiliyorsunuz. Ama yaklaşık sekiz dokuz ayda çok rahat bir şekilde çiftleşmeye ne kadar süt veriyor diye sorabilirsiniz. Evet, Boer keçileri doğurduktan sonra iyi bakıldıklarında bir nokta sekiz ila iki buçuk litre arası süt veriyor. Bu da ikiz ve üçüz doğurduklarında son derece onlar için yeterli oluyor. Yani sizin e, keçiyi sağmaya kalktığınızda Boer keçileri sağımlık bir keçi değil. Çünkü tamamen bir et ırkı ve tamamen yavrularını besleyebilen ve dört ay boyunca çok rahat bir şekilde bu verimliliği alabiliyor. Bu ırkta benim ilgimi çeken çok ilginç bir özellik daha var. Özellikle sütündeki yağ oranı, kuru madde oranı, protein oranı normal e, keçilere göre, hatta birçok ırka göre iki misli daha fazla özelliğe sahip. Yani iki misli yağ, iki misli protein ve iki misli laktoz taşıyor. Bu ırkların sütlerindeki yağ oranına baktığımızda altı buçuk ila dokuz buçuk yağ oranına sahip. Protein olarak bakıldığında üç nokta dokuz ila dört buçuk, yüzde dört buçuğa kadar protein seviyesi var ki bu gerçekten çok iyi bir rakam ve bu da çok hızlı bir şekilde yavrusunun büyümesine katkısı olduğunu gösteriyor. Laktoz oranı da dört nokta altı ila dört nokta dokuz arası. Laktoz da çok çok önemli. Yine sütteki değerleri diğer ırklara göre iki misli olan değerlerini gösteriyor. Şimdi size özellikle burada bu ekranda Boer keçisinin beslenmesini göstermeye çalışacağım. Şimdi size e, oğlak rasyonunu paylaşacağım. yüzde on sekiz proteinli oğlak rasyonunu paylaşacağım.
Boer keçi rasyonuna baktığımızda otuz iki kilogram mısır, yirmi dokuz kilogram yulaf, on beş kilogram buğday kepeği, yirmi kilogram soya ve üç kilogram melas, bir kilo tuz, bir kilo premix olarak yüz bir kiloya geliyor. Bunun sadece yaklaşık yedi yüz gram ile bir kilogram arası yiyor. Ama tabii ki ilk başladıklarında çok az miktarlarda başlıyorlar. Ve e, yine oğlak rasyonuna baktığımızda, başlangıç olarak baktığımızda yüzde on altı proteinle günde yaklaşık iki yüz iki yüz otuz gramla başlıyorlar. Hatta elli gramlarda başlıyorlar. Bu da mısır ezme yirmi dokuz, yulaf ezme yirmi dokuz kilo, kepek yirmi dokuz kilo, soya on iki kilo, tuz yarım kilo, e, soda yarım kilo, premix yarım kilo. Yani bu da yaklaşık yüz kilo, yüz nokta beş kiloyu tutuyor. Tabii ondan sonra oğlak büyütmeye geçtiğimizde oğlak büyüt-, büyütme biraz daha değişik. Mısır elli kilo, yulaf on yedi kilo, kepek on beş kilo, soya on iki kilo, melas üç kilo, tuz bir kilo, soda bir kilo ve premix bir kilo olarak e, bu rasyon yapılıyor. Bunun da yüzde on beş civarında protein değeri var. Bu da iki yüz elli gramla beş yüz gram arası veriliyor. Yani özellikle oğlak artık sütten kesildikten sonraki dönemde büyütmede bu uygulanıyor.
Boer keçilerin ilginç bir yanını daha size anlatmaya çalışacağım. Boer keçilerinin ilginç yanı e, karkas olarak bakıldığında, canlı ağırlık karkas oranına bakıldığında yüzde altmış beş, yani canlı ağırlığının yüzde altmış beşi kadar et geliyor. Yani bu etin içinde tabii ki yağ oranı var. yüzde on iki civarı yağ oranı var. yüzde on dokuz civarı kemik ve yüzde altmış beş, bu çok çok yüksek bir rakam. Tamamen yağlanmadan bu rakamı görebiliyoruz. Zaten e, burada da resimde de size özellikle göstermeye çalıştım. Muhteşem bir ön cephesi var. E, çok geniş bir hayvan. Tamamen bir et ırkı ve e, Keşke bizim ülkemizde de bu ırk olsa diyorum. Belki bir gün gelecek. Şu anda almak isteseniz ancak yurt dışından, özellikle Avustralya ve Yeni Zelanda'dan alabilirsiniz ya da Güney Amerika'dan alabilirsiniz. Ama Türkiye'ye getirme maliyeti oldukça yüksek. Tek bir şans kalıyor bunun dışında. Belki embriyo transplantıyla bu hayvanı getirmek imkanını bulacağız. Ama ülkemizin tabii ki çok değerli yerli ırkı. Fakat bu ırkı da size özellikle tanıtmak istedim. E, muhteşem bir ırk. Ülkemizde bunu birçok soran insan vardı. Özellikle onlara bu ırkı göstermeye çalıştım. Evet, programımızın sonuna geldik. Umarım programımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Hepinize sevgiler, selamlar, hoşça kalın.